Kolay gelsin. Makine montajı için gelmiştik biz ama makine bu mu acaba?
Bu ya ama daha çıkarmadık. Bir kat kaldı. Bir el atını üst kata çıkaralım.
Ha, biz taşıma için ekstra ücret alıyoruz ama madem bir kat kalmış sıkıntı yok o zaman. Hadi Metin tut abisi. Haydi. Lan oğlum araba mı bu ya? Araba mı itiyorsun Metin? Altına geçsene şunu. Altına altına ha. Abi bak son üç kattır, son bir kat kaldı. Aha bir kat kaldı, aha bir kat kaldı deyip bizi oyalıyorsun. Sen bizi gerçekten kaç kat kaldığını söyle. Biz kendimizi ona göre hazırlayalım.
Son kat, son.
Abi gözünüzü seveyim açın yolu gideyim. Bugün sevgilime evlenme teklifi edeceğim.
Lan yürü git.
Bir kat kaldı, bir kat.
Adam bayıldı. Adam gitti.
Bir şey olmaz, bir kat kaldı. Dayanın bir kat.
Aha vallahi benim kata geldik. Hadi sizi Allah kurtarsın gençler.
Gitmeyin abi ya, bir kat kaldıydı.
Ben artık dayanamıyorum. Bitmiyor lan. Bitmiyor.
Adam kendini attı. Abi adam kendini attı.
Tamam bırakın şimdi. Kalan sahalar bizimdir. Hadi dayanın abiler. Son bir kat.
Bıraktım.
Geldik beyler. Ellerinize sağlık.
Rica ederiz. Geldik mi geldik işte.
Ha!
Hasan sen neredesin? 2 saattir seni bekliyorum. Fırında makarna yapmıştım. Siz çamaşır makinesi için çağırdım tesisatçılar mısınız?
He.
Siz neredesiniz? Ben de başkasını çağırdım.
İstiyorsanız gelin takın ama servis takmazsa garantiden çıkıyormuş.
Fırında makarna yapmıştım. Soğudu ya.
Lan siktirtme makarnanı. Benim bütün hayatım az önce götümde canlandı. Geç eve geç.
Hasan sen ne diyorsun? Senden nefret ediyorum.
Hasan, yenge senden nefret ediyor. Hadi git. Abi, yenge Hasan'dan nefret ediyor.
İstiyorsanız gelin takın ama servis gelince sökerim.
O zaman biz söktürüp gidelim.